Koronavirüs pandemisi yoğun bir stres kaynağı olarak her birimizin ailesini, işini ve yaşamını etkilemeye devam ediyor. Fizyolojik ve psikolojik dengemizi etkileyen her unsuru elbette bir stres kaynağı olarak algılayabiliriz. Oysa bilmelisiniz ki stres tepkisi ne olduğuna bağlı değil de olanı nasıl algıladığımıza bağlı olarak ortaya çıkar. İşin gerçeği hissettiklerimiz esas olarak düşündüklerimizin sonucudur. Bu nedenle olaylara yüklediğimiz anlamlar ve yorumlarımız stresi azaltma veya çoğaltmada temel faktördür. Virüs kadar bulaşıcı olan stres, bağışıklık sistemimizi de zayıflatıcı etki yaptığından içinde bulunduğumuz istisnai durumda moralimizi ve direncimizi yüksek tutmak en önemli gayelerimizden biri olmalı. Panik yapmadan karşılıklı yardımlaşma, dayanışma, uyum ve barışın temeli olan sevgiyi egemen kılmalı, her şeyin esasının kendimizi ve diğer insanları sevmek olduğunu, karşılıksız sevgi ve yardımın bütün insanları birbirine bağlayan yegane kuvvet olduğunu, kinin, bencilliğin, katı yüreklilik ve önyargıların insanlığı yok edeceğini unutmamalıyız. Öncelikle stresin etkilerinden arınmak için kendinize olan güveninizi ve sevginizi canlı tutmak gerektiğini daima hatırlatın kendinize. Unutmayın ki stresle baş edebilmek ancak bunu istemekle ve çabalamakla mümkün olabilir. Bununla birlikte alkol, sigara, madde kullanımı, aşırı yemek yeme, kontrolsüz alışveriş yapmak gibi yanlış baş etme stratejilerinden uzak durun. Gevşeme teknikleri, değişik beden egzersizleri, sağlıklı beslenme alışkanlığı edinmeye gayret edin. Stres yaratan algılama biçiminizle de uğraşmanız ve zihinsel başa çıkma yollarını aramanız da şart. Örneğin zihinde canlandırma dediğimiz tekniği deneyebilir, sizi rahatlatan bir durumu ya da ortamı hayal ederek stresin yarattığı olumsuz duygu ve düşüncelerinizden uzaklaşabilir, stresle başa çıkmada alternatif yollar bulabilirsiniz. Özetleyecek olursam hijyen kurallarına dikkat ederek spor ve gevşeme egzersizlerine ağırlık vermenizi, yoga ve meditasyonu hayatınıza almanızı, sağlıklı beslenme ve pozitif düşünme gayretinde bulunmanızı ve kullanmadığınız zamanlarda elektronik eşyalarınızı fişten çekmek, yatak odasında elektronik eşya bulundurmamak, asansör yerine merdiven tercih etmek gibi basit tedbirlerle elektromanyetik alanın bıraktığı kirlilikten uzak durmanızı önerebilirim. Sevgi ve sağlıcakla kalın ama evde kalın.